Merhabalar arkadaşlar, Paranın Adresi kanalıma hoş geldiniz. Ee, öncelikle kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız ve hakkında bölümüne girip şurada grup kurallarını okuyup WhatsApp grubumuza gelip ve mobil A P K uygulamamızı indirirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Bunun zaten tanıtım videosu kanalımızda var. Ve çok çok güzel update'ler getirdim. Yük, zaten yüklemeniz yeterli. Otomatikman güncelleniyor sizde. Bir şey yüklemiyor telefonunuzda. Otomatik bildirim geliyor böyle siteler geldikçe. Size çok güzel bir uygulama yaptık. Ee, kayıt olursanız çok mutlu olurum. P T C siteleri ekleyeceğim. B T C var. Ruble, Rubles'te Rus T L var. Türk T L var. P T C ekleyeceğim bir. Böyle güzel bir, bir uygulama oldu. İndirirseniz çok mutlu olurum. Ee, bu arada artık videoları diyelim sekiz dakika oldu ya, buna iki dakikalık bir boş video koyacağım, yani müzikli. on dakikayı tamamlayacağım ve kazanç olsun diye. Bunu hoş karşılarsanız mutlu olurum arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi hep sekiz, yedi, on üç mesela yani böyle dakikalı videolarımız. Ee, geçelim. Siteledeki şu anki halimiz. Ee, hemen şuradan Payeer'imizi de arkadan açayım. <clears throat> My account. Ruble kalmadı artık. Şöyle bir göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi habire göndermekten ruble kalmadı. Neyse, geçsin bir şu şeyimiz, ruble dağıtılışımız. Rus siteleri daha fazla gelecek. Şimdi madenim, madenim sitesine giriyorum. Ee, nerede istatistikler? otuz T L çektim ve yirmi T L daha birikti burada. Hafta sonu çektiğim için bugün öğle arası falan gelecek. Daha beş referansımdan da şunu da göstereyim. bir, bir T L geldi beş referansımdan da. Böyle bu sitede güzelce gidiyoruz. Paramı çektim. Bu yirmi T L'yi de Payeer'e çekip bütün on rubleleri ödemeyi düşünüyorum. Böyle. Ee, PetrolBaba sitesine gelelim. Petrolü saklayayım şuradan. Şöyle. Ee, on iki T L birikti. yirmi beş T L olunca şuradan para çek bölümüne gelip adım soyadımı buraya paye, Payeer cüzdan no'mu buraya Payeer yazacağım. Buraya da çekeceğim tutar, yani böyle yapacağım. Hmm, Payeer hesapla diyelim, P L, dur. P L ile başlıyor ya, P L diyelim böyle, dur. Diyelim no'mu buraya da adımı soyadımı yazacağım, bildirim yap diyeceğim. Paparamı gönderecekler. Böyle bu sitede de böyle referans bölümüne geleyim.
Bugün siteye bir güncelleme gelecek. Artık bu otomatik olarak artacak. Yani benim burada sekiz yüz elli olacak. Çünkü her beş referanstan sonra artı elli şey artıyor. Üretim artıyor. Şu an benim üretimim altı yüz elli ama sekiz yüz elli olması lazım. Bugün bir güncelleme yapacaklar ve çok güzel olacak. Şuraya geleyim. Zaten referans kasmamın da sebebi buydu. Size on ruble on ruble vermemin. Bu sınırsız bir üretim. Şuraya nerede? Petrol saat. Ha. Şu an gün, günlük üretimim bir buçuk lira. Şu, şurayı alırsak şöyle. Haftalık üretimim on bir lira. Aylık üretimim kırk sekiz lira. Yıllık üretimim beş yüz otuz sekiz. Zaten bu iki buçuk falan olacak. O sekiz yüz elli olunca. Cosmo Game'e gelelim. Buradan da paramı devamlı çekiyorum. Demin de çektim hatta. Şuradan görün. Cosmo Game. Başka? Aa. Şuradan Cosmo Game. Cosmo Game tavsiye ettiğim en büyük site. Bunu ilk çıkar çıkmaz tanıttım. Ve ben de girenler şu an az kaldı parasını hepsini geri çekmesine. Böyle. Zaten burada devamlı beni görebilirsiniz. Bakın beş yüz altmış ruble çekmişim. Cosmo Game'den çıkıyoruz. Siteleri de şöyle kapatayım. Kapitalof para çekme. on rublem birikmişti. Bir de çekim diye çekmemiştim. Ha, bu hatayı bana arada veriyor. Şöyle girip çıkıyorum. Şöyle girip çıkıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Veriyor. Vermedi şimdi. Ya size scam değil arkadaşlar. Böyle bazen hata veriyor. Bugün vermiyorsa yarın veriyor. Bu devamlı sorun alıyorum ama bakın burada zaten gördüğünüz gibi buradan devamlı ben paramı çekiyorum. Şimdi on rublemi niye vermedi bana, bir çıkıp gireyim. O arada dur. Oturum aç. Paramı çekseydim şimdi size başka bir siteye yatıracak, şey, şuraya yatıracaktım. Çekemedim. Burada sekiz rublem var. Neyse dur. Chicken Farm'a gireyim. dokuz yüz altının birikti. Şuradan mağazadan alayım. Evet, şundan alayım. Hadi videodayız. Neyse toplam. Burayı bin yapayım, biliyorsunuz hile bulmuştuk. O hileyle kastım burayı. Profil. Toplu yumurtaları. Sat yumurtaları. Bonus. Böyle tam. Ha, bin oldu. Mağaza. Satın al. Aldık bir tane daha bundan. İki tane tavuğumuz oldu.
Heh, e, böyle profile gireyim. Şimdi şey olsaydı şuradan o rublemi çekebilseydim size işte yatıracaktım. Neyse tamam. Sıkıntı yok. Ben bunları çekerim yine video dışında falan da videoda çekmek için tutmuştum paramı. Neyse. Çekerim illa ki buradan da. Ee, beni izlediğiniz teşekkürler arkadaşlar. Dediğim gibi hakkında bölümünde ya da işte buradan mobil A P K uygulamamızı indirmeyi unutmayın. Bu uygulamayı indirmenizden, kurmanızdan hiçbir kazancım olmuyor. Zaten bakın şöyle tıklayalım. Direkt indiriliyor. Burada size bekleme beş saniye bekle falan da değil. İşte hani doldur. Böyle bir alakası yok zaten. Uygulamada da reklam çıkmıyor zaten. Bunu indirenler bilir. Sadece kurup A P K olarak kuruyorsunuz işte. Bunun kurmasını falan da videoda açıkladım. Ee, beni izlediğiniz teşekkürler arkadaşlar. Ee, bir site gelecek. Birkaç saat sonra filan. Öyle bakacağız işte. Abone olursanız, bildirimleri açarsanız mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bay bay.